Merhaba sevgili arkadaşlar, herkese hayırlı akşamlar. Bugün on iki Nisan Çarşamba, Amerika Keeneland yarışları için karşınızdayım. Sizler de hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, bugün dokuz koşulu program yok. Sadece sekiz koşulu, yani tek altılık programımız var. Üçüncü koşudan itibaren, yani saatler yirmi bir sıfır dördü gösterirken Amerika Keeneland yarışları başlıyor altılı ganyan olarak. Ee, yarış geneline bakarsak güzel bir program var. En azından kötü safkanlar yok. E, tabii bazıları e, formsuz olanlar var, ara verenler var ama her şeye rağmen burada e, Keeneland'da zaten kötü safkanları pek bulmak mümkün değil arkadaşlar. Ekseriyette burası olsun, Belmont Park olsun, Santa Anita bir kere olsun verdi ama Santa Anita'yı da gerçekten beğendiğim bir yerlerden birisi. O yüzden e, güzel bir program var. Ben e, birkaç tane alternatif banko tercihi bıraktım. Arkadaşlar e, sizler tercihinizi ona göre yapın. Hani çıkan safkanlar olur. Tercihiniz baş farklı olabilir. E, dört tane şu anda tek adayım var. Bir tanesi e, normal banko olarak seçtim ama e, bana göre diğerleri de kazanmaya çok yakın. E, ama her şey tabii ki e, önemli olan kağıda döküp oyunu tutturabilmek. E, İnşallah güzel ve başarılı bir e, program geçirirsiniz diye umut ediyorum arkadaşlar. O yüzden şimdiden herkese bol kazançlar, bol şanslar dileğimizle. Yarın görüşmek üzere. Hoşça kalın.